Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir bilgisayarı aldım. Yani birkaç hafta oldu ama bugün bunun bir videosunu çekeyim dedim. Bu arada kusura bakmayın, uzun zamandır video gelmiyordu. Eğer böyle hayvanlarla ilgili de videolar çekmemi istiyorsanız böyle köpek tanıtım videoları gibi yorumlara yazabilirsiniz. Ve işte selamünaleyküm bilgisayar. Bak oyunları da göstereyim. Bak bu oyunlar da burada şöyle. Bak Balde. Bak şu Balde. Bak Balde. Dark Riddle, Granny Chapter 2, Araba Yarışı, Street Fighter, Sniper 3'te. Site burada. Şimdi öncelikle bir isterseniz bir oyun testini bir yapalım. Öncelikle dur şu ışığı bir açayım. Şimdi ben bunun ışığını açtım ya. Bak şimdi ben bunun ışığını açtım. Şimdi bir oyun testine başlıyoruz. Dur bir dakika. Şey yapmam lazım, dur. Bir dakika dur, kamerayı durun. Kamerayı ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim şimdi. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Bir Granny testini yapalım. Dur. Bir Granny testini yapalım önce. Dur lan ses açayım dur. Biraz daha şöyle alsam daha mantıklı olacak. Ha. Bak böyle görünüyor. Tamamdır, böyle görünüyorsa sıkıntı yok. Tamam. Şimdi Granny oynayacağız arkadaşlar. Öncelikle dur. Normalde oynayacağız. Hadi açıl bir an önce. Tamam, zaten burayı biliyorsunuz. O yüzden burayı direkt geçiyorum. Hadi biraz hızlı ol hadi artık. Açıl şu oyun hadi. Bu oyunun açılması da uzun süre ya. Bu da arkadaşlar bilgisayarın toplam 235 GB yer kaplıyor. Bu bilgisayarın orijinaline göre, iyisine göre değişiyor yani kaç GB yer kapladığı. Mesela bazı oyun bilgisayarları 512 GB falan yer kaplıyor. Şu ışığı da açayım da sonuna kadar. Şimdi bir oyun testini yapalım. İnşallah tabanca burada mı? Yok. Elektrikli tabanca, bak Granny burada. Oğlum bu Granny, oha lan hızlı hızlı geliyor lan. Oğlum bu niye bu kadar hızlı veriyor? Niye bu kadar hızlı? Bu kilo mu vermiş bu? Dur lan dur. Bu arada arkadaşlar sizce Granny 3 mü daha güzel yoksa Granny Chapter 2 mu daha güzel bakın. Durun kamerayı ayarladım. Granny gitti herhalde.
Bu ne? Ha, burada şey var. Keşke ana dur, silahın anahtarını nereden bulacağız ki? Şimdi dede de buradan çıkarsa söverim ha. Şeye gitmemiz lazım. Dur. Şunu açayım önce. Ha, açtık, tamam. Çıkıyorum buradan. Bir dakika. Ya oğlum o şeyi almamız gerekiyor. Dur şunu halıya atacağım. Bu arada arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Halıya atınca ses çıkmıyor. Onu da söyleyeyim yani. Böyle zemine atarsanız ses çıkıyor ama halıya atarsanız ses çıkmıyor. Şimdi bu dur. Bunlarla ben nasıl baş edeceğim ki? Aa, Granny bulaşık yıkıyor lan. Lan gel, gördü beni lan. Ne oldu? Hemen gördün amına koyduğumun Granny'si. Al tablonu delirdim. Ya al. Ya dede senin aşağıda ne işin var ya? Senin aşağıda ne işin var be dede ya? Ya dedenin aşağıda ne işi var ben anlamıyorum ki. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, bu arada kamera biraz şey gösteriyor. Değişik gösteriyordu, kusura bakmayın, yapacağımız bir şey yoktu. Bazen böyle şeyler bazen olur böyle. Ben kamerayı düzelteceğim. Kusura bakmayın yani, özür diliyorum hepinizden. Yapacak bir şeyimiz yok şu anda. Bu arada arkadaşlar bu Suriyeliler hep bağırıp duruyor. Bir dakika, Granny nerede? Granny normalde bu sese geliyordu. Granny senin ağzını burnunu dağıtırım Granny. Granny seni sikerim bak ha. Çocuğu çağırdı. Bu çocuğu da hep yemek yiyor. Tuna tavus gibi yemek yiyor bu Granny'nin çocuğu. Şuradan silahı bir alayım da ben. Yalnız size bir şey soracağım. Ben Granny ile nasıl baş edeceğim? Gelir mi buradan sizce? Bu kapıdan. Gelmiyor. Lan oğlum. Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Dur. Oyun bug'a girdi.
Oyun bug'a girdi. Ya bu Granny'nin çocuğu da harbi diyorum Tuna Tavus gibi yemek yiyor. He, Tuna Tavus'u zaten bilmeyen yoktur da. Tuna Tavus. Tuna Tavus çok güçlü arkadaşlar. Üf, ya bu Granny'nin çocuğu da hep yemek yiyor. Durmadan şey yapıyor. Ne kadar yemek yiyorsa artık. Şu kapı kilitleyici burada olsaydı bu orospu çocuklarını buraya kilitlerdim de. Nerede kaldı bunlar? Ya ben ses yapma. Aa, aa dur. Granny nerede? Dede uyuyor büyük bir ihtimal. Bu arada arkadaşlar dede belli dakikalarda uyuyor. Uyanması için de saat çalıyor da dede. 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 Dede bak sana söylemek istemiyorum ha. Oğlum dede buradan gelirse hapı yutarız ha. Bak eğer buradan gelirse. Silahın anahtarı da şuradaydı herhalde, dur. E şimdi Granny bu sese gelecek. %100 gelecek. Bak %100 eminim. Aa bir şey olmadı lan. Neredesiniz lan ananızı? Pezevenkler. Sikeceğim şimdi hepinizi. Bom! Kocan nerede? Oğlum dedenin yaşına baksan var ya 90 yaşında falan ha. Lan vuramadım. Ya ıskaladım amına. Ananın amı. Yarrak dede. Dede seni sikerim ha. Aa vurdum. Lan alsana amına koydum. Bir an ıskaladım ya. 1,5 dakika boyunca aramızda yoklar. Hadi lan biraz hızlı ol. Aç şurayı. Bu ne? Sevkiye çıktı. Bir helikopter kullanım kılavuzu var. Ya oğlum helikopter de zor ya. Helikopterle kaçmak biraz uzun sürüyor. Yani şu anda Granny Chapter 2'daki en zoru helikopter. Bu arada isterseniz bilgisayardan da oyun oynayabilirim. Yani sikimin keyfine bağlı. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bu arada orada botun parçası vardı da. Granny'nin çocuğu burada. Ha bu Granny'nin çocuğu şey, hani Slendrina 2 vardı ya. Hani şey vardı. Slendrina'nın annesi vardı. Annesi miydi? Anneannesi miydi? Ne? Ha, yok. Ha Slendrina'nın annesi vardı. Slendrina'nın anneannesi Granny.
Dedesi de Slendrina'nın dedesi de Granny. Yalnız bir şey diyeceğim. Onlar %100 uyanmıştır. Neyse buraya kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kusura bakmayın, biraz kamera şey gösterdi de kusura bakmayın ama yapacak bir şeyimiz yok. Ben o kamerayı bir çözmeye çalışacağım. O zaman arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bay bay.